Bak bak nasıl kaptı gördün mü?
Aldı gitti.
Ay çok balık var burada ya. Bunlar yenen balıklar mı?
Abi.
Hı hı.
Enişte.
Bak şimdi bak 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 bak.
Tabii.
Kapan gidiyor. Batan geminin bunları malları bunlar.
Ha.
Bak bak.
Ay çok güzelmiş.
<laughs> yani. Güzeldir ya.
Arda al al.
Al oğlum.
Al al. Hepsini vermedi 5 lira verdi. Al Arda ye.
Al ucundan al da at.
Al oğlum ya al.
Yeter hadi o kadar.
Al ye kopar ye. Kopar ye.
Al hepsini al hepsini al.
Hepsini al sıkıntı değil. Al oğlum koparsana
Dur balıklara
Al hepsini al.
lan.
balıklara. Balıklara at ya.
Hı hı. Kız 5 lira kız.
Ay.
Kız beş
Ay zızıklayayım. Nasıl kapıyorlar görüyor musun Erdem?
Aklımıza gelmemiş bir dilim ekmek koyalım.
Sen ay kuzucuklarım akşam olunca tavaya atarsın yenge.
Tabii vallahi atarım. Onun için seviyorum zaten.
Abi izle abi atıyorum.
Evet.
Uzak at ki görelim. Biraz ileri.
Senin boyun ermiyor değil mi?
İleri at.
Boy mu var bizde?
He. Oo.